Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bahçem ve aracım için aldığım Bosch marka yüz otuz beş bar araç yıkama makinesini tanıtmak istiyorum. Kutu içerisinden kolu katlanmış bir şekilde çıkıyor. Buradaki görmüş olduğunuz mandal ile kol katlanıp açılabiliyor. Burada görmüş olduğunuz ayar civatası ile de yükseklik ayarı yapılabiliyor. Basınçlı su hortumunun giriş noktası makinenin arka kısmında ve açılıp kapanması bu gördüğünüz kırmızı mandal ile kolaylıkla yapılabiliyor. Tabanca kısmı bu gördüğünüz gibi iki parça halinde kutudan çıkıyor. Birleştirmesi de bu şekilde oluyor. Makine ile tabancanın bağlantısını kuruyorum. Bu hortumu makinenin giriş çıkışına zarar vermemek için sürekli sabit kalması için kendim ilave ettim. Artık bahçe hortumunu takıp çıkartırken sadece bu ilave yerinden yapacağım. Tabanca başlığı üç fonksiyonlu ve bu kırmızı mandalla söküp takılabiliyor. Gördüğünüz gibi sağa sola çevirerek fonksiyonlara geçiş yapabiliyoruz. Bu köpükleme şampuanı kutusu. Tabancanın tazyik başlığını çıkartıp şampuan kutusunu bu şekilde takıyoruz. Burada tabanca başlığının üç fonksiyonu ile suyun çıkış şeklini göstermek istedim.
Aracı köpüklerken tabancanın tetiğinde çift fonksiyon olmadığı için yavaş yavaş basarak fazla tazyik vermeden köpüklemeye çalışmalısınız. Şampuan kutusu bir küçük binek aracı köpükleyecek kadar şampuan alıyor. Çıkmayan bir lekeyi tazyik şeklini değiştirerek çıkarmayı başardım. Kablo ve hortum uzunlukları küçük binek araçlar için bana göre yeterli ölçüdeler. Sonuç olarak bu yıkama makinesi benim beklentilerimi karşılayacak özelliklerde. Hemen arkasından bir de kirlenmiş olan A T V'mi yıkamayı denedim. Onun arkasından da evimin etrafındaki fayansları yıkadım. Bu işlemler arka arkaya bir saati geçmesine rağmen makinenin performansında herhangi bir değişiklik olmadı. Makine basınç ve performans açısından tatmin edici olduğu için almak isteyen herkese tavsiye edebilirim. Bu şekilde faydalı ve bilgi içerikli videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Kanalımda aynı zamanda Hasan Çınar ile birlikte çocuk videoları da yapmaktayız. Tüm çocuklarımızı izlemeye davet ediyoruz.